Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fuarda gezimizi devam ediyoruz. Böyle biraz daha teknik, hayvan refahına dayanıklı firmaların bulunduğu holdeyiz. Burada ilgimi çeken şu alet oldu. Şimdi bu aleti teknisyen arkadaş hanımefendi bana anlattı. Size kısaca bir bahsedeyim. En azından bilgimiz olsun. Dünyada neler yapılıyor. Bu alet meme yıkama makinesi. Yani biliyorsunuz dezenfekte etmek gerekiyor sağımdan önce hayvanları. Bu aleti bir İtalyan firması buraya stand kurmuş. Şöyle bir panosu var. Kontrol ünitesi. Bu kontrol ünitesinden yerdeki ilaçtan ilacı alıyor, içine katıyor. Buradan ilaç tekrar şu yeşilden sabun geçiyor. Beyazdan da su geçiyor. Su geçtikten sonra şuradaki hortumdan buradaki motora aktarıyor. Motordan da direkt makinenin fırça sistemini alıyor. Şurada videosu var. Kısaca videoda bakalım. Videoda işte sağım yapıyor arkadaş. Sağımdan önce bu fırçayla temizliyorlar. Aynen şöyle gördüğünüz gibi 4-5 saniyede temizleniyor. Şu fırçanın içine memeyi şu şekilde koyuyoruz. Su tabi normalde dönüyor bu. Bu şekilde temizliyor. Temizledikten sonra sağıma başlıyoruz. Farklı bir sistem. Sağımhanesi olanlar için sağımhanenin üstünden geçiyor. Şöyle bir sistemin üzerinde kablo sistemi. Burada demir yapmışlar ama normalde demir değil. Bu daha çok şöyle bir metalik kablo üzerinden geçiyor. Gördüğünüz gibi. Bilginizi olması için küçük bir video çektim. Hayvan refahı, işte meme sağlığı, mastitise karşı korunma, sağlıklı süt elde etmek isteyen işletmeler bu tür aletleri kullanabilirler. Herkese selamlar.